Sanayide bir saniyelik ihmal, yılların emeğini yok edebilir. Bursa'nın dev üretim tesislerinde güvenlik modern yangın algılama sistemleriyle başlar. Peki bu sistemler nasıl kurulur? Her şey doğru bir projeyle başlar. Yangın algılama projesi sadece bir evrak değildir. Tesisinizin mimari yapısına, depolanan malzemenin cinsine ve çalışma koşullarına göre tasarlanmış bir erken uyarı kalkanıdır. Isı, duman ve alev sensörlerinin stratejik yerleşimi felaketi daha büyümeden önler. Özellikle Bursa Organize Sanayi Bölgesi, DOSAB, NOSAB, Kestel ve İnegöl gibi yoğun üretim alanlarında yönetmeliklere yüzde yüz uygun projeler hayati önem taşır. Mir Elektrik olarak sanayi tesislerinizin karmaşık yapısına uygun en ileri teknoloji yangın ihbar projelerini hazırlıyoruz. Bursa'nın sanayi gücü Mir Elektrik ile güvende. Yılların emeğini ve çalışanlarınızın güvenliğini riske atmayın. Bursa genelinde profesyonel proje çözümleri için hemen bize ulaşın.